Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün sert bir düşüşle karşılaşan <coughs> endeksimizin e, genel bir durumuna kısaca bir bakalım hep birlikte. E, dün aslında tweet atmıştım bu konuyla alakalı, endeksimizin dört saatlik grafiklerde bozulmalar yaşadığını ve e, bu noktada özellikle H U Sistem'in on dört elli kesişimiyle birlikte bir e, sancı içerisinde olduğunu, teknik açıdan bir düzeltme eğilimine girebileceğinden bahsetmiştik. Bu bölgede aylık pivot değeri olan bin dokuz yüz doksan altı seviyesinin de altında bir kapanışla bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. E, endeksin e, son yarım saat kala e, komple devre kesmesi sonucu e, tekrar bir toparlama eğilimi olup olmayacağını göremedik. Teknik açıdan bir e, abondene olmuş bir kapanış gerçekleştirdik. Fakat bu konuda söyleyebileceğimiz en net e, şeylerden bir tanesi hacimsel satışın özellikle endeks otuz tarafında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Teknik açıdan baktığımızda endeksin bu sert satışı yemesinde e, endeks otuz hisselerinin ağırlıklı olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. E, zira sağ tarafta gördüğünüz gibi bütün endeks hisseleri eksi beş, eksi altı, eksi dörtler, eksi üçler, hatta eksi sekiz olanlar var. E, bu fiyatlamaya, yani bu negatif baskıya en büyük etkenlerden bir tanesi endeks otuz hisselerinde e, günlük hacim otuz beş milyarken yirmi dokuz milyar civarındası civarındaki kısmı e, endeks otuz hisselerinden geldi. E, bu noktadan sonra da artık tabi teknik açıdan baktığımızda düzeltme eğilimi sertleşerek aşağı yönlü hareketini devam ettirmiş oldu. E, iki bin on bir iki binli seviyelerinde tepki gelmesini beklerken özellikle tabi NATO'nun e, Rusya ile alakalı açıklamasıyla birlikte, yani Ukrayna'ya girme ihtimali söz konusu olması e, bir savaş tedirginliği yaşatmış durumda. Bu da e, piyasalarda sert satışa sebep oldu e, açıkçası. Şimdi biz geri çekilme e, değerlendirmelerine bakacak olursak teknik açıdan bin dokuz yüz doksan üç E M A yirmi bir seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. Bu bölgede bin sekiz yüz yetmiş yediye kadar sarkmalar gerçekleşebilir, devam edebilir. R S I'nin elli üzerinde tutunup tutunamayacağı bu noktada önemli olacaktır. Aynı şekilde bizim momentum indeksimiz de yönünü günlükte aşağı doğru çevirmiş durumda. Teknik açıdan endeksin toparlaması için hani bir bakalım nasıl bir haber akışı takip edilecek. Bunu da yakından izlemek gerekiyor. Aynı şekilde baktığımızda endeks otuz hissesinde de iki bin iki yüz seviyelerinde olduğunu görüyoruz. iki bin yüz seksen dokuz ve iki bin elli sekiz seviyelerinde destek var. E, iki bin yüz seksen dokuz kapanış, özür diliyorum. iki bin elli sekiz ve bin dokuz yüz kırk dört seviyelerinde geri çekilmelerde alttaki E M A ortalamalarımız destek olarak çalışıp çalışmayacağını yaşayarak göreceğiz maalesef. Bu bölgede de e, H U L yüz, on dört, elli hepsinin altında bir kapanış gerçekleşmesi hisse fiyatlamasını, daha doğrusu endeksi e, baskı altına sokacaktır. Buradan tekrardan güçlü bir alım gelip gelmeyeceği önem e, arz ediyor. Teknik açıdan baktığımızda iki bin yüz seksen iki desteğinin üzerinde durduğunu görüyoruz.
E, olumlu yanı dediğimiz gibi R S I'nin elli üzerinde hala kalabilmiş olması böyle bir sert düşüşe rağmen. Teknik açıdan belki buradan bir R S I elliden tekrar dönüp yukarı doğru bir en azından aylık pivot değerinin üzerine atabilme imkanı olursa e, pozitif hisse fiyatlamalarıyla karşılaşabiliriz. Hemen Aselsan hissesini baktığımızda teknik açıdan aylık pivot değerlerinin üzerine atan hisselerin aylık pivotlara doğru genel manada, manada bir çekilmiş olduğunu görüyoruz şu an için. yirmi iki seksen yedi altında kapanış yapmış. Belki gün e, tamamın seans tam olarak kapanabilseydi aylık pivot değerlerinin üzerine e, atı, atmalar görülebilirdi teknik açıdan. B İ M o da negatif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu noktadan sonra artık alt bölgedeki E M A iki yüz otuz üç seviyesine doğru e, çekilmeler de görebiliriz. Özellikle R S I elli altındaki hisseler e, dikkat etmeli teknik açıdan. Doğan Holding aynı şekilde birçok hisse gördüğünüz gibi negatif baskı altına girmiş durumda. E, teknik açıdan bu sert düzeltmenin eğer bir ters bayrak eğilimi gibi olursa e, açıkçası e, bu satışlar derinleşir ve e, endeksi sağlam bir düşüşe itebilir. Bu noktada e, teknik olarak baktığımızda artık bu bölgede aylık pivot değerlerinin sorgulanırken e, bunun altındaki haftalık pivot değerlerinden destek alıp alamayacağını takip etmek gerekecek açıkçası. Hemen şöyle haftalık pivot değerlerini açarak ben e, mevzuya devam edeyim. Baktığımızda haftalık e, pivot değerlerinin üçüncü seviyesi olan seviyelere doğru iğneler atılabilir. Dediğimiz gibi bu noktada R S I'nin elli altına sarkıp sarkmayacağı günlük periyotta önemli olacaktır. Ee, yine e, Hektaş'a baktığımızda o da aynı şekilde arkadaşlar on dört yirmi altı desteğinde tutunmaya çalışan bir hareketlenme görüyoruz. Ee, birçok hissede bu şekilde e, hani destek direnç anlamında, çünkü e, çok sert bir hareket olduğu için buradan sonrasını takip etmek ve e, hesap edebilmek oldukça zor. Haftalık pivot ve günlük pivot altında kapanışlar yaptığı sürece hisse fiyatlamaları düzeltme eğilimine devam edecektir. Teknik açıdan geri çekilme seviyeleri e, ekranın sağında zaten e, ve grafik pivot değerlerinde gözükmekte. on bir seksen beşin altında on bir yetmiş sekiz, daha aşağıya sarkarsa on bir sıfır ikiye kadar geri çekilmeler e, söz konusu olabilir. E, teknik maalesef biraz sert döndü. Bu sert dönüşte şöyle dört saatlik grafiklerde bakalım. Oluşturduğu şu şekilde bir çanak var. Bu çanağa işte bir fincan kulp hesabı mı yapacaklar ya da ufak bir çanak daha mı oluşturacaklar ya da bu E M A iki yüz otuz üç seviyesine doğru e, kaçış mı gerçekleşecek? Bunları net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. E, teknik açıdan bu bölgedeki e, satışların haberci olduğunu e, zaten bahsetmiştim. Özellikle Kardemir hissesinde bu bölgede bir düzeltme eğilimi gelebileceğinden e, Birkaç gün üst üste bahsetmiştim geçen haftada. Cuma'dan beri, Perşembeden beri hatta e, uyarılarımız olmuştu. Aşağı doğru eğilimin olduğunu. Fakat e, açıkçası ben de bu kadar sert bir değişim, e, yani geri çekilme beklemiyordum. Kimse beklemiyordu tahminim. E, bu noktadan sonra bu sert düzeltmenin toparlaması da umarım ki sertçe yukarı doğru olur ki e, zararda olanlar, kaçamayanlar e, pozisyonlarını toparlayabilirler. Bu noktada özellikle e, vadeli tarafta insanlar e, sert e, yakalanmış olabilir. Özellikle long pozisyonda olan arkadaşlar umarım e, pozisyonlarını kapatarak e, günü kurtarabilmişlerdir. E, zira yarın e, açılışın nasıl olacağı tamamen bir muamma olduğunu görüyoruz. Petkim hissesinde de baktığımızda teknik açıdan e, E M A seksen dokuz seviyesinin de altına sarkmış. Yani E M A'lar en son haddine kadar e, gelmiş durumda. Yine bahsetmiş olduğumuz pivot değerlerini e, sorguluyor. Yani S üç destekleri e, güçlü e, destekler. Buralardan bir tekrar e, alım gelip gelemeyeceği önemli olacaktır. Her ne kadar e, sinyal olarak e, pozitif sinyaller beklememiz gerekse de bu bölgeleri e, takip etmekte fayda var. Hisse fiyatlamaları buradan aşağı tekrar R S I'ler yukarı doğru dönmeli ve osilatörler al üretmeli ki tekrardan hisse fiyatlamaları yukarı doğru dönsün. Sasa hissesine e, şöyle bir göz atalım. Bakalım o nasıl? O da aynı şekilde saatlikte E M A iki yüz yirmi bir seviyesi, iki yüz otuz üç seviyesinin altına sarkmış. Daha öncesinde zaten arkadaşlar Sasa hisse analizinde e, kendi içinde bu desteğine doğru çekilme ihtimalinden bahsetmiştik. kırklı rakamlara doğru, kırk sekizlere doğru inebilir diye. Hatta bunun altında kırk yedi on beş falan bahsetmiştik. E, valla hızlıca da kırk dokuz elli seviyesine geldi. E, açıkçası ben bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Teknik açıdan böyle yatayda, hani böyle çapraz bir iniş olur diye tahmin ediyorduk. E, bu bölgeden sonra artık hisse fiyatlamalarının özellikle günlük periyotta arkadaşlar beş günlük ortalamaların üzerine kapanışlar yapması gerektiğini hatırlatmak isterim. E, beş günlük ortalama altında e, hisseler e, negatif pozisyonlarını koruyacaktır. Yukarı doğru iğneler atsalar da beş günlük ortalamaların üzerindeki kapanışlar gelmediği sürece hisse fiyatlamalarında e, pozitif değerlendirmelere pek şahit olamayız diye düşünüyorum. Tabii bir e, çok hızlı aşağı doğru kaçmayanlar, kendini toparlama eğiliminde veya yukarı doğru çok hızlı gitmeyenler e, daha çabuk toplama ihtimali olabilir. E, özellikle e, endeks yüz tarafına bir para geçişi fırsatı olarak mı değerlendirilecek? Açıkçası bu da aklımdan e, geçmiyor değil. Baktığımızda bütün e, hisse fiyatlarında sert düzeltmeler, eksi dörtler beşler net bir şekilde gözüküyor. Özellikle Türk Hava Yolları hissesinde zaten biliyorsunuz gün içerisinde de paylaşmıştım. Sabahleyin e, teknik açıdan yirmi yedi seviyesini test edebileceğini, hani teknik düzeltme olarak bu seviyelere gelebileceğini e, Söylemiştim. Twitter'da yazmıştık. Grafiğini de paylaşmıştım. E, bu bölgede kapanışı yirmi altı seksen sekiz seviyesinde yaptı. En düşük seviye olarak, e, yani en düşük seviyesinde kapattı günü. E, hisse fiyatlamasında bu satış dalgası eğer devam edecekse alt bölümde yirmi beşli seviyelere kadar gelme ihtimali söz konusu olabilir. Teknik açıdan arkadaşlar bu mümkün yani. E, zira e, Türk Hava Yolları'nın şöyle geriye doğru gittiğimizde baktığımızda zaten şu bölgedeki günlükte e, R S I'daki uyumsuzlukları da e, net bir şekilde gözüküyor. E, bakalım bu uyumsuzluğu en son yaptığı şu uyumsuzluğu almak için e, şu bölgeye inme ihtimali olur ki yani o da yirmi ikili fiyatlara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Buralara dikkat etmekte fayda var. E, daha önceleri birçok defasında da e, bu konularda geri çekilme alanlarını yatay destek bölgeleri olarak sizlere nasıl e, çizilmesi gerektiğini e, daha önceki videolarda ve eğitim videolarında paylaşmıştım. Oralardan izleyenler, takip edenler zaten mevzuya hakim olarak e, bu çizimleri gayet net bir şekilde anladıklarını düşünüyorum. Yani bütün hisselerde gördüğünüz gibi E M A ortalamalarını aşağı doğru e, sert kırılımlar gerçekleştirdi. Teknik açıdan R S I'nin elli üzerinde tutunmaya çalışmaları gerekiyor. Yoksa e, dediğimiz gibi bu sert satış baskısıyla birlikte e, maalesef E M A iki yüz otuz üç seviyelerine kadar çekilmeler görebiliriz. Bu da hisselerde oldukça yıpratıcı bir e, serüvene iter bizi. Bu süreçte sancılı olur açıkçası. Yani teknik açıdan bu bölgelerdeki bir önceki tepelere kadar geri çekilme alanlarının E M A iki yüz otuz üç seviyelerine doğru denk geldiğini e, hatırlatmakta e, fayda görüyorum arkadaşlar. Türk Telekom hissesinde de mesela şuradaki zirve seviyesi sekiz yirmilerde, sekiz sıfır yedilerde burada e, E M A iki yüz otuz üç var. Dediğim gibi umalım ki R S I elli üzerinden dönme eğilimi göstererek tepkisel bölgeyi yukarı doğru taşıyıp e, fiyatlamaları toparlamaya çalışsınlar. Yoksa hakikaten e, negatif e, baskı artarak devam edebilir. Bu noktada mesela Vestel hissesine baktığımızda o çok da yukarı doğru hareket edememiş bir alanda şu bölgeyi tekrar E M A iki yüz otuz üç seviyesini sorgulayacak gibi gözüküyor. E, geri çekilme alanları oldukça mesafeli duruyor. Yani yüzde beş ila on arasında hala geri çekilme alanları olduğunu görebiliyoruz. Dikkatli şekilde takip etmekte fayda var arkadaşlar. Yani e, maalesef böyle kötü bir gün yaşadık. Bunu son dönemlerde e, ayda bir defa bu tufalara açıkçası geliyoruz, yakalanıyoruz. Umarım bu son olur ve daha sonrasında artık e, yeni güzel hareketleri izleyeceğimiz, güçlü endeksimizle birlikte yukarı doğru gidebileceğimiz bir döneme girebilelim diye ümit ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım çektiğimiz video e, faydalı bir şekilde yararlanmanıza sebep olur. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bugün için de tekrardan geçmiş olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.